Merhaba arkadaşlar. 2016-2017 eğitim öğretim yılı 8. sınıf matematik Meb kazanım testlerinin video çözümlerine 19. testimiz olan dik üçgen ve Pisagor bağıntısı testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuzdayız. Diyor ki çevresi 20 cm olan karenin köşegeninin uzunluğu kaç santimetredir? Bir kare vermiş, çevresini vermiş bize 20 cm olarak. Çevresi 20 cm ise 4'e bölersek 5 olarak buluruz kenar uzunluklarını. Köşegen uzunluğu dediği için şunu şu şekilde çekeriz. Bir dik üçgen, nasıl bir dik üçgen? İkizkenar dik üçgen olduğu için 5, 5 ise burası hipotenüs, kök 2 katıdır buranın. Dolayısıyla burası 5 kök 2 olacak. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. İkinci sorumuzdayız. Şekildeki ABC dik üçgeninde AB uzunluğu kök 5, BC 2 cm olduğuna göre AC'yi soruyor. Tabii ki Pisagor bağıntısını yine uygulayacağız burada. Eğer buraya x dersem dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit. Pisagor bağıntımızdan kök 5'in karesi 5 artı 2'nin karesi 4 eşittir hipotenüs olan x'in karesine. 5 ile 4 topladım 9 eşittir x karesi. Bakın x kareden x'i elde etmek için, bulmak için her iki tarafın karekökünü aldığım zaman burada x kare dışarıya x olarak çıkar. Elde edeceğim zaten cevap burada x'tir. Karekök 9 ise nedir? 3'tür. Demek ki x'in değeri 3'müş. Doğru cevabımız C seçeneğinde var. Üçüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki doğru parçalarından 3 tanesi uç uca birleştirilerek bir dik üçgen oluşturuluyor. Buna göre verilen doğru parçalarından hangisi bu dik üçgen oluştururken kullanılmamıştır diyor. 9, 12, 15 ve 18 var. Özel üçgenlerimizden hatırlarsak 3, 4, 5'in katı olan üçgenlerden sanırım 9, 12, 15 burada değil mi? 3'ü var idi bu. Peki burada nasıl anlayacağız peki bunu? 9, 3'ün 3 katı olan bir sayı. 12 ise 4, 3, 4, 5 üçgeninde 4'ün 3 katı olan bir sayı. Bu kaçın 3 katı olan bir sayı? 15 dediğimiz değer. Bu da 5'in 3 katı. 18 ise 6'nın 3 katı olan bir sayı. Tabii ki burada 3, 4, 5 var. 4, 5, 6 şeklinde bir üçgenimiz yok. 3, 4, 5 üçgenimiz var. Dolayısıyla şu 3 tane doğru parçası 9, 12 ve 15 kullanılacak. Ancak GH dışarıda kalacak. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Dördüncü sorumuzdayız. Koordinat düzleminde M eksi 3,5 noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığını sormuş. Kaç birim olduğunu sormuş. Şu şekilde bir koordinat düzlemi çizecek olursam M noktasını tespit edeyim. Eksi 3 demiş. X'de eksi 3'e bakıyorum. Eksi 3 burası. Y değerinde de y ekseninde de 5 değerine bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu biraz daha uzatalım. Evet. Aradığımız M noktası tam olarak şuradaki nokta. M noktası. Bunun başlangıç noktasına olan uzaklığı şurasıdır.
Burada ise şu şekilde bir dik üçgeni gördüğümüz zaman şurası kaç birim? 3 birim. Burası kaç birim? Burası da 5 birim. Aradığımız değer x. Hipotenüs uzunluğu olmuş oldu. 3, 4, 5 üçgenimiz yok burada. Buna dikkat etmek lazım. Zaten şıklara da bunu koymuş. Aldatmacılı bir soru olsun diye, şık olsun diye. Burada Pisagor bağıntımızı uygulamak zorundayız. Özel bir üçgenimiz olmadığı için. Dik kenarların karelerinin toplamı 3'ün karesi 9 artı 5'in karesi diğer dik kenar olan 5'in karesi 25 eşittir hipotenüs olan x'in karesine. İkisini toplarsam 34 yapar, eşittir x kare. X'i bulmak için her iki tarafı karekök içine alırsam x'in değeri kök 34 yapar ve doğru cevap da C seçeneğinde var. Beşinci sorumuzdayız. Şekildeki ABC dik üçgeninde D noktası AB üzerindedir. AD 4, BD 2 demiş. DC uzunluğu da 7 cm olduğuna göre AC'yi soruyor bize. Şimdi şurada DBC üçgenine odaklanalım. DBC üçgeninde iki tane kenar belli, dik üçgeninde iki kenar belli. Şuraya A dersem ben A'nın uzunluğunu bulabilirim Pisagor bağıntısından. Hemen uygulayalım Pisagor bağıntısını. Burada A'nın karesi dik kenarlardan bir tanesi artı diğer dik kenar 2'nin karesi 4 eşittir hipotenüsün karesi olan 49'a. 7'nin karesi 49. 4'ü diğer tarafa atarsam A kare eşittir. Ne olur? 49'dan 4'ü çıkartırsak 45. O zaman A'nın değeri kök 45 olacaktır. A'nın değerini kök 45 olarak buldum. Bu şekilde bırakıyorum. Çünkü diğer seçenekte bu kolay olacak. Yani A kök B şeklinde yazmayacağım bunu. Şimdi ABC üçgenine odaklanalım. ABC üçgeninde bizden soruda istenen AC uzunluğuna bu sefer x dersem. Şuna ayıralım şöyle. Bakın ABC üçgeninde bu dik kenarlardan bir tanesi 4, 2 daha 6. Diğer dik kenar ise kök 45. Hipotenüs ise x. İki kenar belli. Üçüncüsünü hesaplayacağız. AB'nin dik kenardan bir tanesi olan AB'nin karesi 6'nın karesi 36 artı kök 45'in karesi 45. Kökten direkt olarak kurtuluyor. Karesini aldığımız zaman kareköklü bir ifade. Eşittir dedik. AC olan hipotenüsün karesine x'in karesine. İkisini toplarsam 40, 30 daha ne yapar? 70, 76, 81 yapar burası. 81 eşittir x kare. Tabii ki x'i bulmak için her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman 81'in karekökü 9, x karenin karekökü x. X'in değeri 9 olarak bulundu. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. Altıncı sorumuzdayız. Şekilde ABC ikizkenar dik üçgen demiş. Şurası ikizkenar dik üçgen. Demek ki açılar 45 45. Bunları görürüz, göz önünde bulundurabiliriz. EDC eşkenar üçgen. Kenar uzunlukları birbirine eşit ve 60'ar derece. AE 7 olarak vermiş bize. Şurayı 7 olarak vermiş. ED'yi vermiş. Şurası 25 demiş.
BC kaç santimetre demiş, şurasını soruyor. X diyelim buraya. Şimdi burada eşkenar üçgen olduğu için burası da 25, burası da 25. Şurada bir dik üçgen var. 7, dik kenardan bir tanesi 7, hipotenüs 25 olan özel üçgenimiz vardı. 7, 24, 25 üçgeni. Bunu unutmayalım. Hipotenüs 25 olan bir üçgende dik kenarlar 7 ve 24 olacaktır. Şu şekilde. O zaman 7'yi verdiyse burası tabii ki 24 olacaktır. Burayı bulduk. Şimdi burası x'se tabii ki burası da x. İkizkenar bir dik üçgenden bahsediyoruz. Şimdi olay neydi? Hipotenüs yani ikizkenar bir dik üçgende hipotenüs uzunluğu dik kenardan bir tanesinin kök 2 katıydı. Yani ben x'i kök 2 ile çarparsam 24'ü bulurum. Peki bunun o zaman tersine uygulanmış halini yaparsam dik kenardan bir tanesine ulaşabilir miyim? Hipotenüs verdiği için bana. Tabii ki 24'ü o zaman ne yapacağım? 24'ü kök 2 ile çarpmış hali olduğu için kök 2'ye böldüğüm zaman bakın dik kenarlardan bir tanesini ne yapmış olacağım? Bulmuş olacağım. Tabii bunu bu şekilde bırakmayacağız. Karekök 2 ile çarparsam paydamız karekök 2, paydayı kökten kurtarma işlemi yapıyorum. O zaman yukarıda ne olacak? 24 kök 2 aynen yazdım. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. Şurada sadeleştirmemiz var. 24 2'ye bölersem 12 kök 2 olacaktır cevabımız. Doğru cevabımız da A seçeneğinde var. X'in değeri 12 kök 2 yapıyor. Yeni sorumuzdayız. Şekilde AD demiş, diktir. Burada evet dik bir yamuk var. Bu şekilde. 5 cm, 4 ve 10 cm vermiş. BC uzunluğunu soruyor. Bu tür sorularda hemen burayı hipotenüs kabul eden bir üçgen oluşturalım. Şu şekilde bir dik üçgenimi çektiğim zaman bakın burası 4 cm ise burası 4. Buranın tamamı 10 ise buraya ne kaldı? 6 kaldı. Burası 5 ise burası da 5. Şimdi bir dik üçgende dik kenarlar 5 ve 6 belli artık. Bu durumda bizden istenen uzunluğa x dersem hipotenüs x dediğimiz zaman Pisagor bağıntımızı uygulayabiliriz artık. Dik kenarların karelerini alacağım. 5'in karesi 25. Artı diğer dik kenar 6, 6'nın karesi 36 eşittir x'in karesine. X'ini toplarsam 56, 61 yapar. 61 eşittir x kare ise buradan x'in değeri kök 61 olarak kök için alıyoruz tabii ki. Buluyoruz. Demek ki doğru cevabımız C seçeneğinde var. 8. sorumuzdayız. Aynı düzlemde bulunan A noktasının B ve C noktalarına uzaklıkları eşit ve 13 santimetredir demiş. Bunu bir şekil üzerinde kendimiz çizerek görelim. Bir A noktası diyor. Şu şekilde A noktası uzaklıklardan bahsetmiş. Şöyle şu A noktası B ve C noktalarına uzaklıkları bunların birbirine eşit ve 13'er santimetreymiş. Buralar 13 santimetre.
A noktasının B ve C noktalarını birleştiren doğru parçasının, şu doğru parçasının orta noktasına, ikizkenar bir üçgende bunun orta noktasını birleştirirse buraya nasıl inerdi hatırlayalım. Dik olarak inerdi orta noktasına birleştirdiği zaman. Bunun orta noktası olan uzaklığı 12 santimetredir demiş. Buna göre B noktasının C noktasına uzaklığını soruyor. Şimdi şurada bir dik üçgenimiz var. Özel bir üçgenimiz vardı hatırlayalım. 5, 12, 13. Hipotenüsü 13 ise dik kenarlar 5 ve 12 oluyor bu şekilde. 12 olsa 12 vermiş. Hipotenüsü 13 vermiş. O zaman buraya ne kalacaktır? Tabii ki 5 olacaktır. Burası 5 ise burası da 5'tir. O zaman B ile C arasındaki uzaklık 10 cm yapacaktır. Doğru cevabımız da A seçeneğinde var. 9. sorumuzdayız. Şekildeki eş karelerden oluşan bir dikdörtgen verilmiştir. AB 20 cm olarak vermiş. Burasını 20 cm olarak vermiş. Şuraya yazalım hatta üzerine. Bu dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burası 3, 4 birim. Burası da 5 birim demek ki. 5'in katı ama kat olarak çıkacak tabii. 3, 4, 5 üçgeni. Peki 20'yi nasıl yazarız? 5'in kaç katıdır bu? 4 katıdır. O zaman 3, 4, 5 üçgeninde bakın 3, 4, 5 üçgeninde 4 kat olarak gidecek. 4 ile genişletilmiş halleri. Burasını o zaman biz ne olarak bulacağız? Burası 12, burası 16. Burası 12 ise 3 birim olduğu için burası 12'yi 3'e böldüğüm zaman her bir uzunluk şurada ne yapacaktır? 4 yapacaktır. 4. Burası 16 zaten 4 kere 4 16 çıkıyor. Burası da 4, burası 4. Şimdi çevresini sorduğu için burası kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5 birim. 4 kere 5 20. Buranın uzunluğu 20 yaptı. Burayı tespit ettik. Burası kaç birim olduğunu hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim. Her bir 4 olduğu için 4 kere 8 32 birim de burası yapıyor. İkisini toplayıp 2 ile çarpmak çevresini bulmak demektir. İkisini toplarsam 52 yapar değil mi? 30, 20 daha 52. Şu şekilde 52. Tabii ki çarpı 2 dediğimiz zaman 104 santimetre olarak çevresini bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. 10. sorumuzdayız. Aynı noktadan harekete başlayan iki arkadaştan Elif önce bulunduğu noktanın 5 metre kuzeyine, sonra geldiği noktanın 4 metre doğusuna, Sevgi ise önce bulunduğu noktanın 8 metre batısına, sol tarafa doğru gidiyor. Sonra geldiği noktanın 4 metre güneyine gitmiştir. Buna göre son durumda Elif'in geldiği noktanın Sevgi'nin geldiği noktaya uzaklığı kaç metredir diyor. Bunu soruyor bize. O zaman burada bir koordinat düzlemimizi çizelim. Olayı daha rahat görelim. Şu şekilde bir koordinat düzlemimizi çizelim. Şimdi diyor ki Elif diyor önce bulunduğu nokta başlangıç noktası olarak kabul edersem 5 metre kuzeyi. 5 metre kuzeyi. 1, 2, 3, 4, 5 metre kuzeyi. Şu anda buraya geldi. Sonra geldiği noktanın, bu noktanın 4 metre doğusuna. Doğu sağ taraf. 4 metre gideceğim. 1, 2, 3, 4. Şuraya gidecek. Şuraya uzatalım. Buradan buraya doğru gitti ve şu noktaya geldi. Bu kim geldi burada? Burada Elif var. Sevgi ise önce bulunduğu noktanın, buradaki noktanın 8 metre batısına. Batı sol taraf 8 metre gideceğiz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 metre gitti burada şu anda. Sonra geldiği noktanın 4 metre güneyine. 4 metrede güney. 1, 2, 3, 4 dedim. Şu 4 metre güneyine gitti ve şuraya geldi. Bu arkadaşımız da Sevgi. Evet. Onu da S ile gösterelim. Buna göre diyor ikisinin arasındaki mesafeyi soruyor idi. Şu şöylece uzatırsam bu ikisinin arasındaki mesafeyi soruyor. Burada tabii ki ne yapacağız? Bu ikisinin arasındaki mesafeyi bulmak için şurada bir dik üçgenimizi oluşturuyoruz. Yani burası biraz tam düzgün çizilmedi. Bunu tek bir doğru parçası çizmiş olarak kabul edin. Buradan da bu şekilde kabul edin. Şimdi burada dik üçgendeki buradaki hipotenüs uzunluğunu bulmuş olacağız. Burası 5 birimdi bakın. Şurası 4 birimdi. Burası kaç yaptı? 9 birim yaptı bu uzunluk. Şimdi şuraya bakalım. Burası 1, 2, 3, 4 birimdi burası. Burası da 8'di. 8, 4 daha 12 idi. 9, 12 burası ne olacaktır? 9, 12, 15 özel üçgenimiz 3, 4, 5'in katı olan üçgenimiz var idi. İkisinin arasındaki bulunduğu mesafede D seçeneğinde var. 11. sorumuzdayız. Koordinat düzleminde A 2,-3 noktasının B 5,A noktasına uzaklığı 5 birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Şimdi yine koordinat düzlemi tabii ki şu şekilde çizelim. Biraz uzun çizelim şöyle. Evet. 2,3 noktası 1, 2, x'te 2, y'de eksi 3 noktası. 1, 2, 3. Şu noktadan bahsediyor. Bu A noktasıymış. Bu noktanın B 5,A. A'yı bilmiyoruz. Zaten A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. Şimdi ama konum olarak bakın B noktası x'te 5 değerini alacağı için 1, 2, 3, 4, 5. Şu doğru parçası şu şekilde şöyle veya doğruyu şu şekilde uzatırsam bunun üzerinde bir nokta olmak zorunda. Çünkü x'i sabitlenmiş. Y değeri ise A. Bu noktanın 5 birim uzaklığını tespit etmeye çalışacağım ama noktamı tabii ki buradaki yerlere koyacağım. Şimdi şöyle hangi noktaya gelir? Şöyle uzatalım. Bunu da uzatalım.
Evet. Şimdi burada bir nokta alıyoruz ve 5 birim uzaklık olacak diyor. Bu iki noktanın arasındaki uzaklık 5 birim olacak diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela B noktası bu doğru üzerinde şuradaki noktada olmuş olsa. Burası 3 birim, burası da 3 birim. İkisinin arasındaki uzunluğu çektiğim zaman ne olacaktır burası? 3, 3, 3 kök 2 olacaktır. Yani bu şekilde bir hesaplamayla gideceğiz. Eğer bu nokta şunun üzerinde olmuş olsa, bakalım şimdi, burada olmuş olsa, sonra işte bunu çektim, burada olmuş olsa bu nokta şeklinde deneyeceğiz. Zaten bir tanesini yakaladıktan sonra diğer noktamız da ortaya çıkmış olacak. 5 birim bu noktanın bu doğru üzerindeki 5 birim uzaklığında zaten 2 tane çıkacak. Yani birisi bu tarafta bir yerde, bir tanesi bu tarafta bir yerde 5 birim çıkacak. Şimdi bu taraftakini bulalım. İlk önce onu test edelim. Şurada olmuş olsa bu sefer nasıl bir hesaplama yapacağım? Bakın şu şekilde bir dik üçgenimi çizerim. Şu şekilde yaparım. Şöyle dik üçgenimi çizdim. Şu nokta olmuş olsa burası kaç birim? 1, 2, 3 birim. 3 birim. Burası şurası zaten 3'tü. Bir tane burada bakın şurası 4 birim uzunluk yapıyor. 3, 4, 5 üçgeninden demek ki noktamız tam olarak burası. Artık buraya doğru gitmeye başlarsa zaten 5'ten büyük çıkacak. Demek ki bu nokta hangi nokta? X'te 5, Y'de 1 olan nokta 5,1 noktası. A'nın alabileceği değerlerden bir tanesini bulduk. 1 değeri. Diğeri de bunun tam simetriği olan nokta çıkacak. Yani burası 4 birimse buradan da illaki 4 birim olan uzaklığa gitmem lazım. 1, 2, 3, 4 birim. Şuraya gelmem lazım. Şu nokta olması lazım. Çünkü burası 3, şurası 4. Bu uzunlukta tabii ki 5 yapmış olacak. Peki bu nokta hangi nokta? Tabii ki x'i 5 olan nokta, ancak y'si bakalım eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7. Y'si de eksi 7 olan nokta. Başka da zaten bir alternatif bir nokta dahi bulamayız. Çünkü A noktasının 5 birim 5 birim bu şekilde iki tane uzaklığı söz konusu. Bize bu ikisinin toplamını soruyor. Eksi 7 artı 1'i soruyor. Bu da toplamı eksi 6 yapar. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. 12. ve son sorumuzdayız. Diyor ki şekildeki ABC üçgeninde D ve E noktaları sırasıyla AB ve AC üzerindedir demiş. Üzerinde yazan birimleri yazmışlar zaten. Olduğuna göre BC kaç santimetredir diyor. Burası kaç santimetredir diyor. Şimdi şurada bir baktığım zaman bakın 3, 4, 5 diyor. Kenar uzunlukları 3, 4, 5 ise eğer bu Pisagor bağıntısını sağlar. Zaten özel üçgenimiz var.
Pisagor bağıntısını sağlarsa en uzun kenar hipotenüs olacak şekilde en hipotenüsün karşısındaki açıya 90 derece demek zorundayım. Burası 90 derece dik açı yapacak. Bu dik açı aynı zamanda ABC üçgeninde de geçerli olan bir dik açı. O zaman bu üçgende şöyle bakarsam dik kenar şurası kaç? 15. Bu dik kenar bakın 4, 4, 8. 8, 15. Özel üçgenimizden 8, 15, 17 üçgenimiz var. Doğru cevabımız da BC uzunluğu 17 yapıyor. C seçeneğinde var.